Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mobs INC diye bir oyun var. Onu oynayacağız. Oyun çok iyi bir. Yani ben birazcık beğendiğim bir oyun. Ki böyle Mobs INC diye yazılıyor arkadaşlar. Oradaki Minecraft'ı çok aldırış etmeyin. Ondan sonracığıma işte oynayalım azıcık. Ama arkadaşlar daha güzel oyunlar oynayacağım. Şimdilik bugünlük bu oyunu oynayalım arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz yavaş yavaş açılıyor. Bu oyunu ben açıkçası sevdiğim bir oyun gibi. Yani seviyorum. Böyle açılıyor. Sesi biraz yüksek arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla sesini kıstım. Arkadaşlar böyle alanları böyle öldürüyoruz. İsterseniz çok kasıyor ama yani bilgisayarım biraz kötü gibi arkadaşlar. Yani iyi aslında ama birkaç oyunda kasabiliyor normal olarak. Çünkü benimki oyun bilgisayarı değil arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bu oyundan çıkalım. Krunker oynayalım. Krunker. Yani ben de Krunker'ı çok sevmem ama neyse. Hadi bakalım açıl artık ya. Oyun açılmıyor niye? Evet açılıyor. Evet arkadaşlar oyunumuz açılıyor. İşte kasma böyle oluyor birazcık. Evet. Oyunda kimse yok mu? Arkadan vuruldum. Evet. Neyse.
O bir direkt öldürüyorlar ama ya. Yapacak bir şeyim yok ki. Bakın arkadaşlar, böyle donduğu için bazen adam öldüremiyorum. O adam gitsin de. Ne öldürdü beni ya? Bu oyuna ilk geldim, her girdiğimde adamlar benden kill kasıyor ya. Aa, adam nasıl öyle vurabiliyor ya? Bu Play 1'de neymiş? Aga ya. Ay polis. Pardon. Of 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 of. Arkadaşlar. Kardeşimin tablet sesi yüzünden özür dilerim.
Evet, oyun yüklendi.
Ya adam geldi bıçakladı ya. Ya bıçakla bile öldüm ya. Alkışlıyorum kendimi resmen. Aha şu biri geçti. Hemen onu da almalıyım. Hemen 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 hemen. What is that?
What is it?
Arkadaşlar ne yapacağım ya? Neyse tekrar oynayak. In the game herhalde. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonra tekrar uzun süreli videolar çekeceğim.
Allah rızası.
Hepinizi görüşürüz diyorum. Bay bay.